Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte farklı bir konu üzerine konuşacağız. Farklı bir finansal enstrüman üzerine konuşacağız. Japonların çıkarttığı, yani sen Japonsun akıllısın diye akıllarımızda kalan çocukluğumuzdan beri Japonların çıkarttığı Web üç token'ından bahsedeceğim veya kripto parasından bahsedeceğim bugün sizlere. Neden? Japonların bu çıkartmış olduğu kripto para token M E X C borsasında listeleniyor. Bunu inceleyeceğiz. Ne zaman listeleniyor? Yarın listeleniyor. Buna karşılık da bir airdrop şeklinde alımlar da olabilecek ve yarın M E X C'de direkt listelenecek arkadaşlar. Şimdi gelin hızlıca sizler için incelemeye geçebiliriz. Evet, baktığımız vakit öncelikle Twitter'da Sakura United platformu olarak geçen, sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü güzel, benim hoşuma gitti. Ee, S U P token diye geçiyor arkadaşlar. Yarın M E X C borsasında listeleniyor. Haberi de burada aynı şekilde. Peki bu S U P token nedir diye baktığımızda demeden önce şurada aynı zamanda yarın yirmi beş Ağustos'ta saat sekizde listeleniyor arkadaşlar. S U P U S D T şeklinde alımlar yapılabilecek. S U P'un arkadaşlar şöyle sizler için hazırladığım minik bir sunum var. S U P token nedir diye düşündüğünüzde arkadaşlar S U P veya Sakura United platformun baş harfleri. Japonya'nın en büyük Web üç projesi arkadaşlar. Bilginiz olsun. S U P token nedir? Yalnızca lonca işini kapsıyor. Yani aslında biz şu an içeriğini anlatacağız. Bu ürün neyden besleniyor? Oyunda bir guildleşme, klanlaşma üstünden yola çıkmışlar. Oradan besleniyor. Şirketin çok büyük ortakları var projenin. Mesela, e, en büyük ortaklarından bir tanesi şu an aklıma geldi, Fujitsu. yirmi beş milyar dolarlık değeri var şirketin. Fujitsu gelmiş adamlara ortak olmuş. Bu bu noktada önemli. E, dünyanın ünlü futbolcuları ve önde gelen Japon şirketleri S U P'a yatırım yaptı diyor. Doğru, evet, bunları web sitesinde de görebiliyoruz zaten. S U P'a baktığımız vakit Japonya'da yönetim kurulu var diyor. E, Guildler işlerine odaklanarak iki yüz elli binin üzerine çıkan Japonya'daki en büyük projelerden biri. Topluluğunu iki yüz elli bin kişi üstüne çıkartmış. Hatta Belçika'da bir tane futbol takımının sponsoru olmuş. S T V V diye altın sponsoru olmuşlar arkadaşlar. M E X C'de listelenecek. M E X C'de listeleneceği tarih yirmi beş Ağustos. Bunu şurada canlı canlı değiştirebiliriz. yirmi beş Ağustos. Daha demin haberlerde gösterdiğim üzere. S U P'un başarılarına baktığımız vakit Guild başarıları var. Klanlaşma başarıları. Onun yanında ortak şirketleri var. Fujitsu, Key, Elements, Geekworks gibi. Aralarında benim en çok bildiğim Fujitsu. Hepimiz biliriz. Türkiye'de çok ürünleri satıldı zamanında. Ee, Japonya'nın en büyük projelerinden biri olarak listelenecek M E X C'de. M E X C borsasına üyelik açıp bu ürüne, e, talep göstermek istiyorsanız ki fiyatlamalarından da sizlere bahsedeceğim videonun sonunda. M E X C borsasında üyelik açıp bu ürüne talep göstermek isteyenleriniz varsa da o da açıklama kısmına linkini bıraktım, genel linki.
Devam edersek arkadaşlar, Japonya'nın en büyük Web üç projesi dedik ve nihayet bu da sergileniyormuş. Nihayet listeleniyor arkadaşlar. M E X C borsasında listelendikten sonra büyük firmalarla devam eden projeler dev-, devam ettiği için diyor ki fiyatlarında çok ciddi düşüşler olmayacak diyor. Bu da bu noktada pozitif. Çünkü büyük firmaların ilgisi var deniyor. Orta uzun vadede şirketin durumuna bakılırsa fiyatların art-, artması kuvvetle muhtemel diye yayınlamışlar. Bu ne-, bu nedenle ilk listelemede fiyatlar düşebilir diyor. Bu düşüşlerde, e, almak mantıklı demişler kısacası. Ardından Sakura United platformla ilgili şöyle bir listeleme koymuşlar. Diyor ki biz diyor iki bin yirmi birde kurulduk. iki bin yirmi üç Nisan'a kadar on dokuz yirmi milyon dolara yakınlık bir satış yapmışlar. yüz yirmi yedi bin tane ve üzerinde N F T satışı olmuş arkadaşlar. Çok çok önemli bu noktada, onu söyleyebilirim. Sup'un başarıları demişler. Zaten söyledik, Sakura Guild Games olarak GameFi ve Web üç projesi anlamında. Ee, burada oyunda guildler oluşturuyor. Bu oyunun parası aslında. Burada işte N F T'ler alınıyor, itemlar alınıyor. Onun karşılığında da bu parada hareket oluyor arkadaşlar. Burada yirmi bini geçmiş. O da başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Baktığımız vakit one of the world's largest guild demiş. Ee, Scholarships tarafı yirmi bir binin üstüne çıkmış. Discord grubu varmış adamların. yüz on binin üstüne çıkmış. Açıklamalar kısmında Discord'u paylaşacağım. iki yüz elli bin kişinin üstünde member'ı var. Zaten videonun başında en büyük şeyi kurduklarını söyledik. Token'ın açıklamasına bakıyorum hızlıca. Sup token'ın ayırt edici özelliklerinden biri de token ödülün gereksiz emisyonun olmayacağını. Yani emisyona karşı yaptıkları, yaptığımız işi, bu işi yaparlarken emisyon ölçüde azalacak. Emisyondan dolayı kendilerine de güveniyorlar. Bilginiz olsun. Listelenme sırasında tahsisin çoğu kilitli. Nerelerde kilitliymiş? Yani bu listelendiğinde diyor ki projenin yüzde on beşi takımda kilitliymiş. yüzde beşi advisor'larda, yüzde işte sıfır yirmi üçü seed'lerde, private'larda kilitli olan var. Marketing'de kilitli ve bu şekilde totalde neredeyse yüzde yüzü kilitli arkadaşlar. Çok düşük oranda açılacak. Bu düşük oranda açıldığı için de pozitif hareketler, işler olabilir olacağını düşünüyorum. Sup ve N F T dedik. Bu adamlar N F T zaten içinde var. Gelecekte de daha benzersiz N F T'ler yayınlanacağı söyleniyor. Oyunun içinde adam parayı veriyor. Gidiyor N F T'yi alıyor. Gidiyor item alıyor. Diğer tarafta supa yarıyor ve fiyatlarda hareket geliyor. iki yüz elli bin kişi geçmişler. Anormal bir talep gelmiş. Fujitsu gibi bir firmanın da buraya yatırım yapması bence ilgi çekici. İlk etapta bilim adamlarına maaş artışı sağlayacak diyor. Yani bu noktada maaş olarak da kullanılabilecek diyor. Herhalde getirilerden bahsediyor arkadaşlar. İnelim. Burada N F T demişken buraya güzel de bir resim koymuşlar. Sakura Guild Games şeklinde koymuşlar. Kısacası diyor ki, e, N F T, lazım olan N F T'ni aldın. Burada, e, ilgi sup token'ı kullanarak aldın. Ardından N F T aldığın N F T benzersizse diyor. Bu daha sonra çok ciddi talep görecek o diyor. Satacağım, paraya dönüşecek. Böyle karşılıklı win-win gibi bir durum var GameFi tarafında. Belki aranızda Japon oyunlarını oynayanlar vardır. E, bu oyunu biliyorsunuz bile olabilir.
Sup'un ortakları var. Zaten içeriğin başında söylemiştim arkadaşlar. Ne bu? Fujitsu. Zaten en çok benim bildiğim marka. Key var, Elements var, Geekworks var arkadaşlar. Fujitsu Japonya'da bilişim teknolojileri hizmeti sektörünün en iyi şirketlerinden biri olup yaklaşık yıllık yirmi beş milyar dolar ciro elde ediyor. yirmi beş milyar dolar ciro varmış. Gelir elde ediyormuş. Güzel. Fujitsu zaten burada söylüyor. Key'e baktığımızda Japonya'nın en büyük şeyiymiş. Influencer ajansıymış. Bu ortağıymış aynı zamanda. Elements diye bir yere varmış. Bu E, E K Y C. K Y C dedikleri şey kimlik doğrulama sistemi ile alakalı ve Binance'ın da partneriymiş. S T V V dediğimiz Belçika'daki sponsor oldukları futbol kulübü. Geekworks'te baktığımızda Japonya'da yüz yirmi bin tane çalışanı register olan bir şirketmiş. Özetine bakarsak arkadaşlar, özetle diyorlar ki <coughs> kısacası biz diyor e, listelendikten sonra veya kısacası Türkçe olarak söyleyeyim halka arz diyelim biz buna. Olduktan sonra fiyatımızda bir düşüşler olabilir. Makul diyor bu düşüşler. Hatta bu düşüşleri direkt şöyle grafik halinde de söylemişler. Düşüşleri sıfır nokta üç sıfır nokta dört dolara kadar düşebilir. Fakat buralardan alıp tutmak çok mantıklı olarak görüyorlar. İleri uzun orta vadede. Baktığımız vakit bakın listeleniyor. Fiyatlar sıfır nokta dört sıfır üç lira kadar geliyor. Ardından gelecekte yukarı yönlü bir hareket paylaşmışlar. İyi duruyor. Bunların, bunları, e, bu token'ı alabilmek için nerelere başvurabilirsiniz? Dediğim gibi şurada M E X C tarafından M E X C borsasına üyelik linki açarak, o da açıklama kısmında M E X C'nin linkini bıraktım. Yarın itibariyle alabilirsiniz. Alım satım yapabilirsiniz. Kriptocuların ilgisini çeker. Bu da kripto halka arz diyebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, neden bu bize denk geldi? S U P token dikkatimizi çekiyordu. Ülkede de çok fazla halka arzlara da ilgi var. Ona benzer bir yapıda hem de Japonların da güzel bir projesi yapalım dedik bu sebepten arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.